Merhaba gençler. Bugün üçgende alan 1 videosuyla karşınızdayım. Nedir üçgende alan? Onu göreceğiz. Şimdi önce taban çarpı yükseklik bölü 2'nin neden taban çarpı yükseklik bölü 2 olduğunu konuşalım. Şimdi şöyle bir dikdörtgenin alanının ne olduğunu biliyoruz. İşte burası A, burası B. Alan nedir? İşte buradan A çarpı B. Değil mi? Toplam dikdörtgenin alanı A çarpı B demektir. Peki şimdi burada ben bunun yarısını alsam, bakın şöyle bir şey yapsam, bakın ne oluyor? Böylelikle şu üçgenin alanının yarısı olduğu için, yani köşegen alanı iki eşit parçaya böldüğü için taban çarpı yükseklik bölü 2 diyoruz. Fakat tabii ki biz biliyoruz ki bütün üçgenler dik üçgen değil. Peki orada nasıl düşünmeliyiz? Başka nasıl düşünebiliriz daha doğrusu? Bakın şöyle olsa, şöyle bir üçgen olsa mesela, bakın yine taban çarpı yükseklik bölü 2. Bir şey değişmemiş oluyor yani bakın. Ben bunu böyle birleştirdiğim zaman burası A ise burası hala A'dır. Buranın tamamı hala B'dir. Bakın A çarpı B bölü 2 oluyor. Yani bu dik üçgen olmuş, başka bir üçgen olmuş çok önemli değil. Hatta ileride görecek olduğumuz, yani bu üçgenin alanıyla şu üçgenin alanının eşit olduğunu göreceğiz. Bakın bunun da alanı yükseklik çarpı taban bölü 2. Hatta şöyle uzatmak istersek şu şekilde. Bakın şuradaki üçgen, şuradaki üçgen, şuradaki üçgenin alanlarının hepsi birbirine eşit olduğunu görebiliriz. Peki. Alan hesabında taban uzunluğu belliyse o tabana ait yüksekliği, yükseklik belliyse o tabana ait yüksekliğe ait taban uzunluğu aranır. Haliyle taban çarpı yükseklik bölü 2 yapacağım için bu bilgi bizim için yeterlidir. Peki. Dar açılı üçgende alan. Dar açılı üçgen ne demek? Yani biz bir üçgenin alanını hesaplarken ne demiştik? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Bakın herhangi bir dar açılı üçgenden bahsedecek olursak bir üçgenin 3 açısı da dar açı olabilir. Bakın şöyle farklı renklerde gösterelim. Mesela ben buraya yükseklik yani 90 derece çekebilirim değil mi? Çünkü burası 90'dan küçük, burası 90'dan küçük. Ya da buradan dikin çekebilirim. Bunu yapabilmemin sebebi ne? Yine şu açı 90'dan küçük, şu açı 90'dan küçük. Bir de rengi değiştirelim. Bakın bu yükseklik, bu yükseklik aynı noktada kesişiyorsa bunun adı diklik merkezidir bu arada. Bakın şu diğer yükseklik de O ikisinin geçtiği yerden geçer ve yine ne yapabilirsiniz? Gördüğünüz gibi bu dar açı, bu dar açı olduğu için ne yapabilirsiniz? Dikindirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi dar açılı üçgenlerin yüksekliklerinin kesim noktası, yani diklik merkezi üçgenin içindedir. Peki bunları isimlendirelim. Yani burası A olsun, burası B olsun, burası C olsun. A'nın karşısındakine A kenarı, bu A'ya ait yüksekliğe de HA diyoruz. Bakın B'ye B kenarı, burası HB diyoruz. Şuradaki tamamı. Burası C kenarı, buna da HC diyoruz. Bakın alanı bulurken A çarpı HA bölü 2, B çarpı HB bölü 2, C çarpı HC bölü 2. Yani taban çarpı yükseklik bölü 2 diyoruz gördüğünüz gibi. Peki. Bunu konuştuk. Peki burada ne demek istiyor? 3, 4, 5 üçgeni olduğunu biliyoruz. Ya da 3'ün karesi, 4'ün karesi, AB'nin karesinden AB'yi 5 bulacağız. Pisagor yaptık. Bakın bu ikisi birbirine eşitmiş. Alan dediğim şey nedir? Yükseklik çarpı taban bölü 2 bize ne verecek? 27 bölü 2 alanı verecek. Bakın alan ABC, yani benim alan ABC'yi bulmamın yöntemlerinden biri nedir? 8'e ait yüksekliği bulabilir miyim? Bakın şu şekilde. Bulabiliriz değil mi? Çünkü niye? Özel bir üçgen. Yani 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı 3'tür. Yani 3 çarpı 8 bölü 2'den 12 bulabiliriz. Peki öyle yapmak yerine şuradan dik çekebilir miydik? Bakın yine aslında özel açının karşısında dik çekmiş oluyorum. 90'ın karşısı bu sefer ne oluyor? 8. Bakın şu yükseklik 90'ın karşısı 8 ise 30'un karşısı 4. Yüksekliğim 4, tabanım 6 bölü 2'den bakın yine 12 çıkıyor. Ya sinüslü alan formülü var. Hani onu da şimdiden hatırlatayım. 6 çarpı 8 bölü 2 sinüs 30 ama bunu daha bulmak için zamanımız var. Yani daha ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Evet, nedir? 5'in karesi, AD'nin karesi, 13'ün karesinden 5, 12, 13'ten buranın 12 olduğunu, buranın 12 olduğunu, toplam alanın da yükseklik 12, taban 17 bölü 2, buradan da 6 çarpı 17 olduğunu bulabiliriz. O da 60, 42 daha kaç yapar? 102 yapar.
Evet, şimdi ikizkenar üçgende yapmamız gereken şey nedir? Tepeden indireceğim yükseklik hem tabanı hem de açıyı iki eşit parçaya böler. Bakın hem tabanı iki eşit parçaya bölüyor. Burada da açıyı iki eşit parçaya bölüyor ama şimdilik işimize yaramayacak. Çünkü biz burada tekrar Pisagor yapacağız. H'ın karesi, 6'nın karesi eşittir 10'un karesi. Bakın burada H dediğim şey ne çıkıyor? 8. Şimdi yüksekliğim 8, tabanım 12 bölü 2'den ne çıkıyor yine? 48 çıkıyor. Devam. Bakın burada da alanın kaç olduğunu vermiş. 84 olduğunu vermiş. Ne yapmalıyım? 21'e ait yüksekliği bulayım önce. Bunu bulursam, bakın bu yüksekliği bulursam Pisagor yapıp şu uzunluğu bulurum. Burayı da bulmuş olacağım. Bir Pisagor da yapacağım. Yani iki defa yükseklik, Pisagor yapacağım. Yükseklik H 21 bölü 2 neye eşitmiş? 84'e. Bakın buradan H dediğim şey ne çıkıyor? 8. Peki burada 6, 8, 10 üçgeni var. Yani ben buraya şimdilik y diyeyim. Pisagor'u yine göstereceğim. Yani y kare artı 8'in karesi. 10'un karesinden buraya 6 buldunuz. 21'den 6'yı çıkarttım 15. Bakın bu sefer de 8'in karesi artı 15'in karesi eşittir. Ne olacak? X'in karesi ya da 8, 15, 17 üçgeni yapacak. Peki. Devam. Dedim ki bunlar biraz klasik sorular ama zamanla yeni nesil sorulara da bakacağız. Açıortay. Bakın buradan indireceğim yükseklik de şu yükseklikle şu yükseklik eşit olacak. Bunun sebebi neydi? Açıortayda bunu bahsetmiştik. Şu üçgenle şu üçgen eş üçgen oluyor. Benden BDC'yi istemiş. Yüksekliğim 4, tabanım 9, yarısı ne yapar? 18. Devam. Kolaydı. Şimdi bu tarz soruda ne yapmalıyız? Ona bakalım. Bakın biraz yaklaştırayım şöyle. Böyle bir soruda bakın yine özel açı var. Özel açının karşısına ne yapıyorum? Dik çekiyorum. 90'ın karşısı 10 iken 30'un karşısı 5. ABC üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2'den 15 yapmalıymış. Bu kadar. Özel açıların karşısına dik çekileceğini zaten özel açı üçgenlerde görmüştük. Peki alan BEC. Alan BEC ne demek bu? Ben buraya x, buraya x dersem, burasına y dersem benden şunu istiyor. Yükseklik x, taban x artı y bölü 2. Bakın istediği şey yükseklik çarpı taban bölü 2. Peki buradan altının Öklid formüllerini hatırlıyorsunuzdur. Gerçi bir hatırlatalım. Yine hiçbir şey bilmiyormuşsunuz gibi. Tabii formüllerin ispatını benzerlikte yaptık. Yani burada formülde ispat mispat yapmayacağım. Yalnızca 4 tane formülü vardı, hatırlatacağım. Yükseklik, yükseklik. 2 tane diklik varsa orada Öklid yapıyorduk hatırlarsanız.
Uzunlukları yazdım. H kare, P ile K'nin çarpımı, X kare, kendisine yakın olan parça çarpı tamamı, P çarpı P artı K, Y kare, K çarpı K artı P. Bir de ne formülüm vardı? Bu üçgenin alanını veren iki tane formül var şu anda. X çarpı Y bölü 2 ve H çarpı P artı K bölü 2. Bakın bunu da sadeleştirirsem X çarpı Y, H çarpı P artı K'ya eşit olurmuş. Bakın bu dört formül çok önemliydi. Peki ben burada neyi kullanabilirim? 36. Bakın X çarpı X artı Y eşit. Bana ne lazım? X çarpı X artı Y'nin yarısı lazım. Bakın bana gösterdiği alan neymiş? 18. Zor sorulardan bir tanesidir bu arada. İkizkenar üçgen var. Dikindiriyorum. 8, 8 diye paylaşıyor. Ben buraya H diyorum. Bakın H kare artı 8'in karesi eşittir 10'un karesi. Yani burası 6 olacakmış. Yüksekliğim 6, tabanım 16. Yarısı kaç yapar? Gördüğünüz gibi 48 yapmalıymış. Üçgenin alanı. Bakın yine bir ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgen görünce ne yapacaktık? Tepesinden dik indirecektik. Bunun sebebi ne? Çünkü kenarı da iki eşit parçaya ayırıyor. Açıyı da iki eşit parçaya ayırıyor. Peki soruda bakın burada ne var? Bir diklik var. Gördüğümüz gibi. Bir yükseklikte biz indirdik. Bana da gerekli olan şey H. Ne demiştik? H'nin karesi P çarpı K. Yani 4 çarpı 9. Buradan H dediğim şey ne gelir? 6. Bakın yükseklik ne çıktı? 6. Tabanım kaç? 8. Yarısını alacağım. 24. Çünkü ABD'nin alanı istiyor ki büyük üçgenin alanını da bulabilirdik. Dik üçgen. Bunu az önce bahsettik. Geçiyorum o yüzden. Geniş açılı üçgen. Ha, bakın genelde öğrencinin anlamakta en çok zorlandığı şey soru tiplerinden biri budur. Bir üçgende bir açı geniş olabilir değil mi? Yani şundan bahsediyorum. Bir üçgenimiz varsa eğer biz en fazla bir açısının dik olabileceğini görüyoruz. 90'dan büyük olabileceğini görüyoruz. Atıyorum burası 91 olsa bu ikisinin toplamı 89 yapacağı için hiçbiri geniş açı olamaz. Peki böyle bir şeye niye ihtiyaç duyuyoruz? Yani ben bu konunun burasında niye üzerinde duruyoruz? Ya durmalıyız da. Bakın buradan dik indirsem. Topladım 181. Bir yerde yanlışlık yok mu? Yani bir üçgenin daha iki açısını topladım 181 yaptı. Daha bu açıyı da toplayacağız. 180'i geçmemesi gerekiyordu. Yani 180 olması gerekiyordu. Böyle bir şey mümkün mü? Değil. Veyahut bakın şöyle bir dik indirsem Bakın burası yine 181 yaptı. Demek ki bizim buradan yükseklik çekme şansımız kalmadı. Peki o zaman bakın bu A olsun, bu B olsun, bu C olsun. Şimdi B'ye ait yükseklik, madem buraya yükseklik çekemiyorum, bakın rengi de değiştireyim. Demek ki yükseklik ancak böyle bir yerde olmalıymış. Bakın B'ye ait yükseklik. Bakın HB. Peki bu üçgenin alanı nasıl bulunur? HB çarpı B bölü 2. Bakın yükseklik çarpı taban bölü 2. İşte sizin yanılgıya düştüğünüz, hata yaptığınız, ya biz burayı bilmiyoruz ki bu sorunun yüksekliği nasıl burası olur? Hayır gençler, bakın şöyle düşündüğünüzde, üçgeni büyük olarak düşündüğünüzde bu üçgenin yüksekliği de budur. Bakın hatta birkaç tane rastgele üçgen çizelim. Bakın bu üçgenin yüksekliği de HB'dir. Ve atıyorum şuradaki üçgenin yüksekliği de HB'dir. O yüzden sen bunun tek sebebi neymiş? İşte şuradan yükseklik indiremiyormuşuz. Bakın. Peki şimdi rengi değiştirip A'ya ait yükseklik. Buradan yükseklik çekemiyordum. Demek ki o zaman yüksekliği nereden çekeceğim? Üçgenin dışına ya da A'nın uzantısına gelecek bakın. HA. Peki alanı nasıl bulacağız? HA çarpı A bölü 2. Bakın yükseklik çarpı yalnızca şurasını alacağım. Dikkat edin. Peki C'de ise böyle bir sıkıntımız yok. Dar açı, dar açı. Ben ne yapacağım? Buradan dik indirdiğim zaman bakın HC burada kalacak. Yani yine bunlara eşit olarak HC çarpı C bölü 2. Bundan çok bahsetmiyorum çünkü bunun mantığı kolay. Evet. Devam edelim. Peki C'ye ait yüksekliği göstermiş. Geniş açılı üçgende yüksekliği bulmak için kenarın uzantısına inilen dikmeye bakılır. Mesela burada BE dediğim şey kimin yüksekliğidir? AC'nin. Bakın mavi, mavi, kırmızı, kırmızı. Bu şekli iyi dikkat edin. Peki ne var? Dikten dikilmiş. Dikten dikilmiş. Öklit yani H'nin karesi 4 çarpı 9'dan H kaç çıkacak? 6. Yüksekliğim 6, tabanım 13, yarısını alacağım. 39. Tamam, burada sıkıntı yok. Özel bir açı var. Biz peki bu şeyi geçtik mi biz? Hani geniş açıdan sonra direkt şeye geçti. Hani acaba soru çözüm sorular biraz daha arkada olabilir. Yani biz bir sonraki sorularda olabilir. Tamam, devam ediyorum. Heh, burada mesela özel bir açı var. Ne olursa olsun ya %80-90 bu sorunun çözümü bu şekildedir. Bakın hani özel bir açı varsa mutlaka karşısına dik çekmelisiniz. Tabii 90'ın karşısı 8 ise 30'un karşısı 4.
Yüksekliğim 4, tabanım 5 işte. Yani burayı anlamak mevzu. Az önce uzun uzun durmamızın sebebini mantığını anladınız mı bakın? Yani şu 5'e ait yüksekliği üçgenin içerisinde çekemiyoruz. İyi de hocam sen nereden bildin ki o geniş açı? Biliyorum tabii ki de. <laughs> Hocayım ben dermişim. Bakın şu ikisinin toplamı bana bu açıyı vereceği için burası 1 derece bile olsa ne olacak? Burası 91 olacak. Yani o yüzden kesinlikle bu geniş açı. Sen buradan bir de yükseklik çekmeye çalışırsan hata yaparsın. O yüzden 5'e ait yükseklik bakın 4. Çarpıp yarısını aldım. Ne geldi? 10. Bitti bu kadar. Peki dikten dikinmiş. Hemen yüksekliği buluyorum. H kare eşittir 2 çarpı 8. Nasıl 8 ama? 2 çarpı 8. H kare 16. H eşittir 4. Yüksekliğim 4 çıktı. Bakın S2'yi bulalım önce. Nasıl bulurum? 4 çarpı 8 bölü 2. 4 çarpı 2, 2 bölü 2. Bakın burayı kaç bulduk? 16. Burayı kaç bulduk? 4. Aradaki fark kaçmış? 12'ymiş. ADC ve EBD üçgenlerinin alanı eşitmiş. O zaman ADC'yi bulalım. ADC'nin 6'ya ait yükseklik 8, tabanı 6, yarısı. EBD üçgenin alanını bulalım. 4 çarpı x bölü 2. Bakın 8 çarpı 6 bölü 2, 4 çarpı x bölü 2. 48'i 4'e böldüm. Kaç çıkar? 12 çıkar. Evet, yine özel bir üçgen. Şimdi bu özel üçgeni konuşalım. Daha sonra soru çözümüne geçelim. Yoksa ben şimdi H'a 4H diyeceğim. Hiçbir anlamı olmayacak. Bunları özellikle ispat ediyorum. Yani böyle zor olan şeyleri ispat ediyorum ki daha mantıklı hale gelsin. Bakın 90, 15, 75. Bakın şurada bir yüksekliğimiz var. Bu yüksekliğe de x diyelim. Ya da h diyelim. Peki burası h iken neden burası 4h? Bunun sebebi neydi gençler? Muhteşem üçlü. Bakın 90'a ait kenarortayı çiziyorum. Bu kenarortay olduğunu şu an biz çizerek anladık. Bakın şu şekilde. Peki bakın muhteşem üçlü oluşturdum. 15, 15, 30. 30'un karşısı h ise 90'ın karşısı ne olacak? 2h. Bakın burası 2h ise burası da 2h, burası da 2h. Gördünüz mü? Yükseklik hipotenüsün 4'te 1'i oldu. Yani ben buradan yükseklik çekecek olursam 8'in 4'te 1'i nedir? 2. Yüksekliğim 2, tabanım 8, yarısını alacağım. Alan kaç yapıyor? Gördüğünüz gibi 8.
Peki 3, 4, 5 üçgenini gördünüz. Burası 5 ise burası 5'tir. Ya da ben yine her zamanki gibi 3'ün karesi, 4'ün karesi, DC'nin karesi diyeyim. BDC üçgeninin bakın 5'e ait yükseklik nerede? 3 çarpı 5 çarpı 4 bölü 2. Bakın 5 çarpı 4 bölü 2'den ne gelecek? 10. Peki yine 3, 4, 5 üçgeni. Bakın AB ile AC, AB ile AC eşitmiş. Burası 2'ymiş. BEC üçgenin alanı yükseklik çarpı taban bölü 2'den alan ne çıkar? 4 çıkar. Peki. Özel bir üçgen. 30'un karşısı 4. 60'ın karşısı 4 kök 3. Ya bence bunu artık yavaş yavaş yani bir daha her defasında yapmaya gerek yok ama siz değerli öğrencilerimiz iyice anlasın diye her defasında gösterme ihtiyacı hissediyorum. Çünkü çok önemli bir özellik yani eşkenar üçgen. Eşkenar üçgen özel üçgenin özel bir halidir. Yani bakın şu ikizkenar olduğunu olmadığını iddia edemeyiz değil mi? Yani bu bir ikizkenar üçgen aynı zamanda. Özel bir durumu yani tepe açısı 60 derece olan bir ikizkenar üçgen. Tepesinden dik indireyim. Biz az önceden beri ne diyoruz? İkizkenar üçgen gördüğümüzde dik indirdiğimiz vakit hem açıyı iki eşit parçaya bölecek. Bakın hem kenarı iki eşit parçaya bölecek. Bu eşkenar üçgen olduğu için 2x 2x. Bakın 90'ın karşısı 2x iken ya da 90'ın karşısı 2x iken 30'un karşısı x çıkacak. Pisagor yapsam y kare artı x kare eşittir 2x'in karesi. Buradan y kare eşittir 3x kare. Y eşittir kök 3x. Bakın gördünüz mü? 30, 60, 90 üçgeni nereden çıkıyor? 30'un karşısı 4 ise 90'ın karşısı 8. 60'ın karşısı 4 kök 3. Benden ABC üçgenin alanını istiyor. Yükseklik 4 kök 3. Artık bu geniş açılı üçgenmiş de yüksekliği üçgenin dışına gelmiş de yani öyle şeylere gerek yok. Az önce uzun uzun anlattık zaten. Peki devam. Evet. Yani yine bir dik üçgen altın Öklit formülü 6'nın karesi 2 çarpı DC 36 18. Gri üçgenin alanı nedir? 6 çarpı 18'in yarısı 54. Mavi üçgenin alanı 6 çarpı 2 bölü 2'den 6. Gri üçgenin alanı mavi üçgenin alanından ne kadar fazladır diyor. O da ne yapıyor? 48 fazlaymış. Hop.
Şimdi bu bir tık daha zor bir soru. Çünkü bakın şu üçünün birbirine eşit olması bana neyi verecek? Muhteşem üçlü. Yani bakın şurası 90. Yani şu muhteşem üçlüyü de konuşalım mı? Yani ben yine şeklin tamamını çizeyim. Biz hangi şekilleri gördüğümüzde muhteşem üçlü vardır? Bakın zaten geometrinin temel mantığı bu. Yani geometriyi anlamak için şunu anlaman yeterli. Bakın şu tamamı mor olan şekilde bakın gördüğünüz gibi şu üç kenar birbirine eşitmiş. Bakın burada bazılarını eksiltse bile biz aynı şey olduğunu göreceğiz. Bakın temel mantığı bu. Bakın aynı şekli çizeceğim. Bakın mesela ilk kullanacak olduğumuz özellik şu olsun. Aynı şekli çizeceğim. Burası 90. Aynı şekli çizeceğim. Peki. Şimdi bakın bu şekilde bu şekilde farklı olan şeye dikkat edin. Bakın bu yok. Yoktu. Bunu biz bileceğiz. Bakın şu üçüncü kenarın eşitliğini vermemiş iki şekilde. Bakın bunlar 90. Hangisini vermemiş? Bunu vermemiş. Peki biz burada bunu çekerek bakın şu üçünün birbirinden eşit olmasından neyi anlıyorum? 90'ı. Yükseklik yani Öklit ortaya çıkıyor. 4 çarpı 1. H kaç çıkacak? 2. Peki yükseklik 2, taban 5 bölü 2'den alan kaç çıkıyor? 5. Bu kadar. Ama tabii zor. Ya iki defa Pisagor, yani DB'nin karesi 12'nin karesi eşittir 13'ün karesi, yani buradan 5, 12, 13 üçgeni olduğunu gördünüz. Ama yeterli bir bilgi mi? Değil. Bakın 13'e ait yüksekliği biliyor muyum? Bilmiyorum. 20'ye ait yüksekliği biliyor muyuz? Onu da bilmiyoruz. Ama Pisagor yaparak bakın 12'nin karesi, DC'nin karesi, 20'nin karesinden DC'yi kaç bulacağım? 16. Hemen nasıl buldum? 3, 4, 5 üçgenin 4 katı. Bakın 12, 16, 20 üçgeni. Geriye kaç kalır? 11. Yüksekliğim 12. Tabanım 11. Yarısını alacağım. 66. Aradığım şey buymuş. Evet. Ha, bir tane daha varmış. AB 12. Bakın çok meşhur sorulardan bir tanesi. 8 çarpı x bölü 2 diyerek ben hangi alanı bulurum? 8 çarpı x bölü 2 mavi olan yeri. Peki 4 çarpı 12 bölü 2 diyerek nereyi bulurum? Şu yine aynı alanı bulurum. Bakın buradan da x kaç çıkıyor? 6. Evet. Üçgende alan birinci bölüm bitti. Genelde böyle biraz daha kolay sorularla karşılaştık. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videolar işinize yarıyordur. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, bize destek olmak istiyorsanız katıla gelebilirsiniz mesela. Şimdilik bizden bu kadar. Görüşürüz.